Merhaba arkadaşlar. Bugün Miniyo gezegenleri oynuyoruz gene. Geçen gün Miniyo gezegenlerde gezegenleri tanıtmıştım. Bu sefer gezegenlerden başka gezegenden ne yapacağım? Hangi gezegenlerden zor kaçış yapacağım bilmiyorum. Önce istediğim gezegen... Miniyo neden? Harbi gördünüz mü? Miniyo ters durdu az önce. Miniyo ters durdu. Miniyo, sen neden ters duruyorsun? Şimdi Venüs'e doğru gidelim. Venüs'ten şöyle bir oyunla başlayalım. Artık ay <laughs> Allah. Venüs'ün adı var çukuru mudur nedir bu kayalar işte. Sakın değmesin kafasına ha. Artık bunu da beğenirsiniz yani. Ben bu videoları boşuna çekmiyorum. Süs olarak çekmiyorum yani. 1, 2, 1. Hadi Miniyo, hayır, hayır. Biraz görev zorlu gibi görünüyor arkadaşlar. Sanki Flap... Ay! Lan sanki Flappy Bird. Flappy Bird'e ben. Ay lan kelimesini kullanıyorum ya arkadaşlar. Özür dilerim. Flappy Bird oyununa benziyor arkadaşlar. Benzettiniz mi aynı Flappy Bird? Flappy Bird diye bir şey vardı hani. Ona çok benziyor. Venüs'ün adı var çukurlarının dağlarının mıdır nedir? Duolingo, yarın da Duolingo videosu çekeceğim. İsterseniz 41 aboneye düş. Yes be! Şimdi Venüs'ü bitirdik. Biraz uğraştırdı bizi. Şimdi hangi gezegene gidelim? Hangi gezegene arkadaşlar? Satürn mü, Jüpiter mi? Hangisi? O piti piti karamella sepet, ben Jüpiter'e gidiyorum o zaman. Evet, Jüpiter meteorlardan korumak lazımmış. Ops. Jüpiter'i meteorlardan koruyacakmışız. Jüpiter sen delisin. Manyetik alanın var ya senin. Tamamen videolarım.
Lütfen yarışmaya ulaşalım. Jüpiter, sen de zorlanıyorum biraz. En zor görev olabilir lan bu. Ay lan neden kullanıyorum artık? Ağzımdan kelime nasıl kaçırıyorum ben ya? Arkadaşlar ben ağzımdan her sefer kelime kaçırıyorum. Yani argo kelime kaçırıyorum. Argo kelime kötü bir şey işte. Lan! Ay yine mi lan kullanıyorum? İnanmıyorum kendime ya. Jüpiter'e biraz hasar verdik. Sanki Jüpiter'in bir sürü krateri oldu lan. Ay'a benziyor. Lan! Beğeniyorum ben. Ya. Lan Jüpiter! <laughs> Çok, çok korkunç. Bu görevde biraz zorlanıyorum. Lan Jüpiter'e lan. Ağzımdan hep lan kelimesi kaçırıyorum. Arkadaşlar görev iyice zorlandı bence. Of, zorlanıyorum abi. Abi zorlanıyorum. Hadi Jüpiter, biraz daha az kaldı. Dayan Jüpiter. Dayan gezegen. Hadi. O videoda bu sefer gemiye hasar veriyoruz şu anda. Lan gemilerin Jüpiter'de olmaması lazım. Çünkü Jüpiter fırtınalı bir gezegen. Uf, lan kelimesini karış. Son anda bitirdim bu görevi ya. Allah'ım şu görevi son anda bitirdim. Dua edin şu görevi bitirdim yani. Şimdi hangisine geçelim? Şimdi arkadaşlar hangi gezegene geçelim? Dünyaya geçelim. Yani bizim gezegenimize. Şu uzay aracı inişini şey yapmak istiyorum. Lan hayır. Of lan diyorum. Çok hızlı indik. Bak şu anda yanlış yere indik ve hızlı indik.
Ya bak hep her saattir hızlı iniyorum. Zorlu görevler. Dengemi kaybediyorum. Hayır. Yanlış yere indik ama. Yavaş yere inelim. Lan aynı yere iniyoruz. Ya ne, ben de her saattir bu oyunda lan kelimesini kullanıyorum arkadaşlar. Şu kelimeyi kullanmamam lazım ve sen ben de ya Allah'ım ya, bu nasıl bir görev? Birazcık daha, biraz. Biraz he. Son anda. Bir tamamladık. Görüşürüz arkadaşlar. Video bu kadardı. Kendinize iyi bakın. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Ama zorlamıyorum sizi. İsterseniz olun, isterseniz olmayın. Bay bay.